Edirne Valiliği himayelerinde Edirne Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen Kadın Eliyle Gezen Tavuk Projesi'nin tanıtımı Edirne merkeze bağlı Kemalköy'de düzenlenen etkinlikle yapıldı. Edirne Valisi Ekrem Canalp, AK Parti Milletvekili Fatma Aksal, AK Parti İl Başkanı Belgin İba, Edirne Tarım ve Orman İl Müdürü Atilla Bayazıt, kamu kurum ve kuruluşların temsilcileriyle kadın girişimcilerin katıldığı etkinlikte 350 kadın girişimciye dağıtılacak olan 36.750 tavuğun bir kısmı da sahiplerini buldu. Etkinlikte konuşan Edirne Valisi Ekrem Canalp, projeyle beraber 350 kadının hayatında birçok şeyin değişeceğini söyledi.
Ben şuna içtenlikle inanıyorum. 350 kadınımızın hayatında çok şey değişecek. Kendileri dünyaya bugüne kadar baktıklarından çok farklı bir şekilde bakacaklar. Emin olun ki bir insanın bu ne olursa olsun, yaşı kaç olursa olsun, velev ki çocuk bile olsa, yetişkin bile olsa, ilerleyen yaşlarda bile olsa kendi parasını kazandığı zaman ve kendi parasıyla belli işleri yaptığı zaman hayata bakış açısı bambaşkalaşıyor. 350 kadınımız artık bundan sonra hem kendi paralarını kendileri kazanıyor olacaklar ama aynı zamanda 350 ailenin de gelirine net bir katkı sağlamış olacağız. Şunu söyleyebilirim. Bu bir başlangıç projesidir. Önümüzdeki yıllarda bu projeden elde edeceğimiz başarılı sonuçlarla bu projenin devamını inşallah beraberce getireceğiz.
AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal da kadınların hayatın her alanına katılmasının oldukça önemli olduğunu ifade etti.
Tabii ki dünya nüfusunun yarısını oluşturan kadınların hayatın her alanında yer almaları çok önemli. 21. yüzyılı şekillendirecek olan kadınların hayatın her alanına katılımıdır. Ama kadınlarımızın karar mekanizmalarında yer almalarının yolu da ekonomik olarak güçlenmelerinden geçiyor. Bugün bu projeyle de kadınlarımızın ekonomik olarak güçlenmesi, ekonomik hayata, sosyal hayata daha fazla katılmalarını sağlayacak olmaktan, buna vesile olacak olmaktan çok mutluyuz.
Tarım ve Orman İl Müdürü Atilla Bayazıt ise projeyle beraber kadınların ev ekonomisine büyük katkı sağlayacağını söyledi.
Kadın yetiştiricilerimizin özellikle hayvansal üretime katkı sağlamaları, bu katkıları arttırmaları için böyle bir projeyi yapmış olduk. Yine aynı şekilde bir istihdam sağlamak kadınlarımıza yönelik. Bu istihdam neticesinde de evet kadınlarımız yine ev ekonomisine büyük katkı sağlayacaklar bu proje sonunda. Tüketicilerimiz, vatandaşlarımız bu proje sonunda gayet lezzetli, güzel ve taze doğal köy yumurtalarına bol miktarda ulaşabilecekler.
Konuşmaların ardından kadın girişimcilere 105'er adet tavuk takdim edildi. Sonrasında kadın kooperatiflerinin standını gezen Vali Canalp, üretilen yumurtaları tavada pişirdi.
Çakma alayım.
Galiba biraz yağ yandı. Ya yandı bizim biraz. <laughs>